Herkese sevgiler, selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Videoya başlamadan önce abone olup beğenmeyi unutmayalım. Böyle güzel bir Nisan ayının son günlerinde koyunları otarıyorum kuzularıyla son kez. Daha artık üç aylığını dolduran kuzuları sütten keseceğiz. Artık koyun e, sağım zamanı geliyor. Şşş. Sağda mı kuzular emmeyecek daha. Böyle ot gördüğünüz gibi otardığım yer şu anda iyi otlak var. Koyun tok, doydu yani. Şöyle bir düze çıkayım. Burası biraz ağaçlık. Böyle ağaçlar yapraklarını açtı. Çiçekleri hala üzerinde beyaz beyaz. E, bu arada oğlakları da koyunların içine saldım. Onları da otarıyorum. Birkaç da bir on tane on beş tane de şeylerin içinde keçilerin, onlar da biraz daha ufak olduğu için hem emiyorlar hem otluyorlar. Gördüğünüz gibi oğlaklar da böyle e, yaprak yiyorlar. Şilan, kuşburnu yaprağı bu. Gördüğünüz gibi böyle yiyorlar. Ot artık çok. Koyunların hiç otlamaya niyeti yok. Sağa sola bir koşuyorlar. Bu yanda da var.
Şu anki otardığım yere yani hayvanın en iyi otlak yeri diyebiliriz yani. Tabi daha yukarı yerler de var. Buralara hayvan girmediği için hiç. Ot durumu iyi. Koyunlar da yiyorlar. Bakın yani otu bırakmışlar öyle keyfinden. Ağaç falan yiyorlar kuzularla beraber. Böyle uzun zamandır koyun sade videosu gelmiyordu. Oğlakları da içine kattım. E, keçileri ayrı otarıyoruz. E, ta ki kuzuyu kesene, sütten yani sütten kesene kadar. Ondan sonra yavaş yavaş keçiyle otlayacak daha hep koyun. Ondan sonra ben kuzuları otaracağım. Oğlakları otaracağım. Şşt. Sadece bu koyunla kuzuyu oğlağı otarırken çok dikkatli olmamız lazım. Kuzu sıcakta yatıp kalıyor. Mesela bakın şöyle uzakta bir tane şurada yatmış. İşte öyle yatıyorlar. Mesela oğlağın birisi şurada ağaca dalmış gelmiyor. Bunları takip etmemiz lazım. Yani arkayı hep takip edeceğiz. Önü de tabi yatan kuzu olur, uykuya dalan hayvan oldu mu yani gözünü bir açıyor, koyun yok. Ondan sonra şaşırıyor, başka yönlere gidiyor, kayboluyor. Onun için dikkatli olmamız lazım. Bunlar yani bütün böyle hayvan otaranlar için geçerli yani. Kuzuyu otarırken koyun gidiyor, bazen kuzu tok oluyor, yatıyor. Gözünü bir açıyor, koyun yok. Ondan sonra kayboluyor. Onun için daha da dikkatli olmak lazım.
Otardığım mevkide şu anda dört çeşit ot var. Böylece koyun güzel otluyor. Ee, şu anki koyunun otlama durumuna baktığım zaman yabani yonca, yani kara yonca diyoruz. Onu otluyor. Bunu sevdiği için otluyor. Ve erken doyuyor. Koyunu şişiriyor. Hemen karnı şişiyor. Davul gibi oluyor. Doyuyor. Şöyle dereyi de göstereyim size. Burada dere var. Burada da koyunu işte biraz sulamak zor oluyor ama yavaş yavaş uzata uzata sulayabiliyorum. Ee, yukarı yaylalarda kar eridiği için böyle çamurlu geliyor. Ama yani bir aya, bir buçuk aya böyle berraklaşıyor. Yaylalardaki karlar erinceye kadar, bitinceye kadar böyle çamurlu oluyor. Bakın. Bazı keçiler ikizler. Onları attım koyunların içine. Oğlaklar rahat emsin. Bir de küçükler. Biraz hani boy atsınlar yani. Gıdik de üç aylık hemen hemen oldular yani. Onlar da kestik sütten. Kuzuyu da bu son günleri. Bugün bugün son günleri onların. Bugün ayın yirmi beşi. Artık daha emmeyecek üç aylık olanlar. Çünkü sağım başlıyor. Koyunların sütünü içemiyorlar. Bu da koyunların e, meme körleşmesine neden oluyor. Bu da bizim için bir zarar yani. Bir de şu sula hayvanı şöyle yerlerde sularken çok dikkat etmek zorundayım. Gıdik ya da kuzu düşerse içine su götürür. Bu suda duramazlar. Bazen birbirlerini itiyorlar. Her ihtimale karşı ben de böyle dikkatli bakıyorum ama yine de benden habersiz de buralara koşuyorlar. Şöyle çiçeğin Güzelliği, kokusu çok güzel. Bu ağaçlar güzel kokuyor. Parfüm gibi yani. Bakın oğlak. Oğlak için yaprak olsun yeter arkadaşlar. Yaprak oldu mu oğlaklar sıkıntı etmiyor. Bakın hepsi öyle yapışıyor. Kimisi ot yiyor. Kimisi böyle yerde çeşitli sevdiği otlar var, onları yiyor. Bakın dere kenarında su içiyorlar. Tabi aşağıda biraz daha güzel su içecekleri yerler yaptım. Park şeklinde küçük sular bıraktım derenin kenarlarında. Böylelikle rahatça suluyorum. Bura biraz aşağıda kaldığı için bugün de böyle böyle içsinler. Bu videoyu çekiyorum. Bana güzel bir anı olur. Size de güzel böyle yani hayvan otarmasını filan sevenler için, böyle merakı olanlar için güzel video olur. Bakın koyun doymuş yatıyor. Hayvanlar daha doydu. Biraz da ben erken bıraktım. Sıcak mıcak ama otarıyorum yani. Şu anlık bir sıkıntı yok. Biraz bazıları zayıf. Onlar da sağlıyor, düzelirler. Kelo. Size meşhur tekeyi göstereyim. Mike. Gel oğlum buraya. Mike. Bunlar benim damızlık tekelerim. Biri de burada. Bu biraz daha öbürüne göre değişik. Şöyle koyunun önüne doğru gidelim.
Evet arkadaşlar. Böyle. Burada oğlaklara bakıyorum. Bu kısımda ot çok. Gördüğünüz gibi buralar ağaçlık bölgelerde biraz daha çok sıcak olduğu için bir de biraz da nemi var. Ot daha boylu olmuş. Ot durumunu beğendim buranın. Çayır gibi ot. Koyunları buraya vurdum. Hızlı hızlı geçtiler. Bakın böyle otu ezip ezip geçiyorlar. Doymuşlar artık. Otlamak istemiyorlar. Böyle şimdi şu çiçekleri de size göstereyim. üç dört çeşit çiçek var. Beyaz, pembe. Şöyle bunlar da sarı. Daha açmamışlar ama. Yavaş yavaş açarlar. Şöyle kamera biraz parlıyor. Evet arkadaşlar, bu videoyu da böyle sonlandıracağım. Böyle koyunlar doymuş. Artık da eve doğru götüreceğim yavaş yavaş.
Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Böyle elimden geldiğince güzel video çekmeye çalışıyorum her seferinde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup beğenmeyi unutmayalım. Şimdilik hoşça kalın.